Yakıştıramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağlam vurdu ona, tara orayı. Ya ben
Spike yerleştirildi.
Ah be tatlım.
alırsın sen de bu. Ya kırıyorlar daha iyi kırsın.
Bir düşman kaldı.
Ya. Güzelsin. Ya bu artistlik yapma aşkım. Sesini de şeye almışım, duydu orospu çocuğu.
Tek tabanca.
Ultim hazır. Kendimi üstün görmüyorum.
Spike ortada düştü. Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Ananı sikeyim, mermim bitti. Hah.
Bir düşman kaldı. Spike savunan başlangıcında düştü.
A'da düşman görüldü. Tam şarkının sonuna denk geldi.
Buradan geliyorlar sanki.
Gösterme çok. Vurdum kaç kere? Kaç kere? Hop ışınlandı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Işınlandı, arkaya ışınlandı. Bizim break. Of çok iyi vurdu Koray.
Spike B'de düştü.
Ölme sakın. Onun bizim basaya ışınlandıydı. Yes be! Koray sen çok gösterme kendine. Ece'ye doğru atıyorlar. Hop.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aa, alırsın. B site'da mıydı?
Spike ortada düştü.
Neredeydi?
Spike burada zaten.
Kızdım ama.
Tamam. Ulti açtı. Sola doğru eğim koy. Hızlı gelir. Birazcık sağa koy. Çok çok iyisin aşkım.